Yeni videoyla tekrar karşınızdayım.
Merhaba arkadaşlar.
Aha, bu vatandaş en son videomdaki.
Ne bakıyorsun lan?
Bunun kan bunun kanalına, bunun kanalına abone olmayı unutmayın.
Hocam benim kanalıma da bak. Ha onu
Ya ismimi ben kanalımın.
Ve söz
The Diloş.
tam söz verdiğim
Yıldızlı bak, yıldızlı. Hem başında hem sonunda.
ne ne
şey turu, çizim defteri turu sonunda geldi.
Ne? Emir Mal.
Oo, baştaki resim çok güzel biliyorum.
Emir bir piç.
Evet, kesinlikle Roger yanmıyor.
Giriş kapağı hazır. Giriş kapağı mükemmel.
Roger'ı kim yakıyor?
O orası olmaz.
Neden neden?
Kötü çizimleri kötü çizimleri atlıyoruz.
Hayır hayır hayır. hayır. Göster göster.
Ya elimde.
Yata.
Takipçilerine göster lan.
Kötü çizim
Tamam kardeşim.
Yat da var burada.
Bak bak.
Burası müzik köşem. Tüm dinlediğim müzikler.
Şimi şimi ya
Mozik.
Müzikler.
şimi ya şimi ya.
Aha bu benim kanalım.
Sonra şu kanala abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımda göstersene. Barış benim kanalımda göstersene oğlum.
Tamam dur göstereyim.
Sonra ilk şeyim çalışma alanım. En güzel çizimim Semi var burada. Bir de en sevdiğim karakterler var.
Barış kanalımı bulacağım inşallah.
Dur lan yazayım.
Ginger var, Pomni var, C R K'den Purvanilla var, bir de Mincy var.
Lan çıkıyor mu acaba? İsmim yazdığında çıkıyor mu?
Çıktı tabii ki çıkıyor.
Oha! Kaç abone olmuşum?
Benim videom mu sizin video?
Kaç abone?
beş abone, üç video.
Yeah!
Bu kanala da abone olun la.
Lütfen gariban ablam sevinsin.
Lan videom... Ya yüzüm görünüyor orada. Allah Allah.
Ya.
Akımdı, akımdı. Git, sen de git.
Şimi şimi ya şimi ya şimi ya.
Bak onu göster.
Ya Dilek. Oradaki bakon çok güzel.
Çalışma alanım iki.
Dilek, Dilek Freaky Astro'yu göstersene.
Freaky Astro. O daha gelme.
on beş abone üç video. Hadi bakayım.
Freaky Astro ve Gariban dendi. He?
on beş abone üç video.
Sol elimle denedim, sol elimle. Yine de şu tatlılığa bakar mısınız?
üç video. Her video başı beş abone mi? Videolarını göstersene oğlum sen.
Anime çizim tarzını denedim ama sanırım benim tarzım değil.
Burada sokaklar fazla ne var kovalanmayın. Şarkıya önem vereceksin kardeşim.
Duy, dinozor.
Tamam. Verir misin?
Tamam.
Buraya atlayalım.
Öncelikle
Burayı göstereyim. Burası beni anlatan şeyler köşesi. Özellikle kedi.
yirmi altı görüntüleme. Oh!
Orada bir şarkı için. Eşya çizimlerimi geliştirmeye çalışıyordum.
yorum yorumları açarız lan.
Yine mi şarkı köşesi?
Hayırdır lan benim?
Yok
E
Barış senin videon mu benim videom mu?
çocuk çocuk videosu olduğu için.
Hı.
Ya Dilek buradaki Barış kendi videosunu şey yapıyor.
Tamam. Burada Black Sapphire çizim. Onun için ayrı bir köşede yaptım. Mükemmel. Sonra arada ne varmış?
Ben oha oğlum.
Yok, kötü çizimler. Sonra bu sayfam var.
Abla ben bir keresinde kırk yedi bin olmuş.
Bir tane daha çizim köşesi.
Hatırlıyorum.
Bu ikisi çalışma alanları.
Yalnız çocuk videosu mu oğlum bu?
Mükemmel iş.
Gerizekalı.
Güzel.
Gerizekalı dedim ben basbaya orada.
yirmi altı görüntüleniyor.
Bu da.
Evet.
Orası önemli değil.
dört ay önce.
Bizim bilişim hocasını çizmeyi denedim.
Türkiye Sinek
Sonra burada yine müzikle ilgili köşelerim var.
Freaky Astro. Bu dendi gitti ya.
Rekorum. Ama bizim söylediklerimiz yazıyor burada.
Dendi gitti.
Oğlum bu her şey de oluyor.
Ama burası yine güzel oldu.
Trans
Transkripti
Çalışma alanım
göster
göster.
ama özellikle bu karakteri çok beğendim.
deyince burada her şey yazıyor.
Kendi çizimim. Sonra burada bir tane pastel denemem var. Yine yan sayfada arkadaşlarımın çizimleri. Kendi adımı kapatayım bari. Arkadaşlarımın çizimleri. Burada bir tane Dark Kakao denemem var.
Hmm.
Sonra çiçek denemelerim vardı burada bir sürü.
Ben ne zaman dediğim oldu.
Bir tane de favori hocama pastelle yaptım.
Sesini çoğaltır mısın? Mal. Ağzım bozuk da şimdi nazar değecek.
Burası kötü oldu, geçeyim. İçimden geldi burası. Bu da Christmas, Christmas diyorum. Yılbaşı yaklaştığı için çizdim bunu. Evet, ne mutlu. O son çizimi mi? Yok. Denemeden sonra sınıfı çiziyordum ama yarım kaldı.
Sonra yirmi bin
Bu da son resmim galiba. Yok değilmiş. Bir dakika, ben bir resmi atladım bu arada. Aa, bir tane resmi atlamış. Bir tane kiraz çiçeği var.
aldı.
Denemeden sonra sınıf.
<laughs>
Çok sakin görünüyorum.
Yazık ölmüş bu çocuk ölmüş.
Bir de burada sakura çizmiştim.
Yazık oldu. Ölmüş.
Ondan sonrası yok galiba. Yine varmış. Bir tane daha çizim. Yani bundan sonrası yoktur galiba. Evet. Öyleyse ne diyoruz? Hadi siz kapatın videoyu. Abla. Abla.
Heh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay Allah'ım ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Really, really.
Lan niye?